Merhaba arkadaşlar. Çokgen ve düzgün çokgenler test 3 ile devam edelim. Şimdi ilk sorumuz ne diyor bakalım. Birinci sorumuz şöyle demiş. Şekilde verilen düzgün altıgenin çevresi 50 santim olduğuna göre. Altıgenin çevresi 50 santim olduğuna göre boyalı kısmın çevresi nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kenarı A ise burada A, A, A dediğimiz zaman arkadaşlar 5, 6A dediğimiz yer 50'ymiş. 6, yani şimdi burada gidip bölmeye çalışırsanız tabii boşuna uğraşırsınız. Bizim yapmamız gereken olay burada kaç tane A'nın olduğudur. Bakarsınız buradan 3 tane A geliyor. Buradan 3 tane A, buradan 3 tane A, 9 tane A nedir diye size soruyor. Şimdi A değerimiz 50 bölü 6, 9 çarpı 50 bölü 6. Sadeleştirirseniz 3'e böldünüz 3, 3'e böldünüz 2, 50'yi de 2'ye böldünüz 25, 25 çarpı 3'ten 75 olarak buldunuz. Bu kadar. Ya da işte orantılayabilirsiniz. 6A'ya 50 ise 9A'ya nedir dedi diyebilirsiniz. Oradan da çıkar. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Düzgün altıgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere şurada sanki E'den B'ye EB'yi çizelim. Yani çizersek iyi olur sanki. Buradan çizdiniz. Şuradaki açının 60 derece olduğunu biliyorsunuz. Bu durumda şuradaki açının tamamı 90 derece. Burası da 13 olarak verilmiş zaten. Pisagor bağıntısından arkadaşlar şurayı rahatlıkla bulabiliriz. X kare artı 4 kök 3'ün karesi nedir? 4'ün karesi 16 çarpı 3'ten 48. 13'ün karesi de 169 ise bunu diğer tarafa atarsanız 121 gibi bir şey gelir herhalde. X o zaman 11 olur. Çok güzel. Bize neyi sormuş? Düzgün altıgenin çevresini sormuş. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz buraya A dersek buradaki uzunluğun 2A olduğunu biliyoruz. 2A 11 ise 2A 11 ise bize ne kadar A lazım? Bir kenara A ise 6A lazım. 6A nedir? 2A 11'dir. O zaman bu bunun 3 katı. Cevabımız ne olacak? 33 olması gerekiyor. Çünkü 2A 11 ise 6A'yı arıyorsunuz. 3 katı. Dolayısıyla 33 gelecektir. Değişik. Değişik. Bozuk. Yani kesik. Böyle bir şey. Kesikli falan bir şeyler yapmamız lazım. Yani şimdi işte tek başımıza ne yapalım? Böyle arada bir soğuk soğuk şeyler de olsun. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın AD ve BC kenarlarının orta noktaları ile AB ve DC üzerinde alınan ikişer nokta şekildeki gibi birleştirilerek kırmızı çizgiler boyunca kesildiğinde bir düzgün altıgen elde ediliyor.
Düzgün altıgen elde edildiğine göre bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Bu şekilde birbirine eşit. Şuradaki açı 120 derece, buradaki açı 120 derece. Şurası 60, burası 90, bu şekilde geliyor. İlk durumda kağıdın kısa kenarının uzun kenarına oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi ben buraya 2 demiş olsam, yani şeyle uğraşmayacağım. Sayı sonuçta oran sorduğu için 2A demiş olsam da fark etmeyecek, 2 demiş olsam da fark etmeyecek. 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1, 60'ın gördüğü kök 3'tür. Burası 2 ise burası da 2'dir. Aynı mantık burada da vardır. Burada da o zaman burası 2, şuradaki açı 30 derece, buradaki açı 60 derece, 30'un gördüğü 1, 60'ın gördüğü kök 3. Kısa kenarın kısa kenarı 2 kök 3 oldu. Uzun kenarı kaç oldu? 4 oldu. O zaman kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Buradan cevabımız D şıkkı çıkar. Geçtik. Evet sevgili arkadaşlar. Ne diyor? ND ne diyor? ND diyor. Buraya da 3K diyor. CN uzunluğuna da 3K demiş. Şimdi buradan bilmemiz gereken ne gibi bir özellik var? F'den C'yi çizerseniz, F'den C'yi çizdiğinizde dikkat edin bakın. Buradan burayı çizdiğimizde kenarı çift olan çokgenlerde karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Ortadaki de buna paralel olmak zorundadır. Zaten yamuk mantığı da buna gerektiriyor. Şimdi buradan şurada bir kelebek benzerliğimiz var. Bir şeyler işimize yarar herhalde. K'ya 3K, yani 3 katı 4'e 12. Burası 12 ise buradaki uzunluk da 6'dır arkadaşlar. Bir kenarı 6'dır bunun ki ortadaki uzunluk 12 olarak gelmiş. Bize neyi sormuş? Altıgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor arkadaşlar. Bu durumda 6 kere 6'dan 36 olarak bulunacak. Rümeysa A noktasından doğrusal olarak 45 adım yürüdükten sonra saat yönünde 40 derece dönerek saat yönünde 40 derece dönüyor. Şimdi Rümeysa'yı şöyle canlandıralım. Rümeysa buradan 45 adım yürüyor, değil mi? A noktasından. Sonra 40 derece aşağıya gidiyor. 40 derece gitsin bu kadar. Sonra tekrar 40 derece gidiyor ama 45 adım 45 adım gidiyor. Yani buradan 45 adım gidiyor, buradan 40 derece gidiyor. 45 adım gidiyor, 40 derece gidiyor. 45 adım 40 derece. Yani 360 bölü 40 buradan 9 gen olduğunu görüyoruz. Şimdi 1 45, yani daha doğrusu bir kenarda 45 gittiğine göre 9 çarpı 45 gidecek bu. 9 çarpı 45 gidiyor. Rümeysa'nın her bir adımı 60 santim olduğuna göre yukarıdaki hareketi süresince kaç metre yol yürümüştür diye soruyor. Çarpı 60 dememiz yeterli olacak. Tabi bunları çarpacak bir yetenek lazım arkadaşlar.
Şimdi bu neye eşit olur? Santime mi eşit olur? Santim. Ama bunun kaç metre yol yürüdüğünü soruyor. Bölü 100 dersek, şimdi 1 metre 100 santimse bu kadar santim kaç metredir mantığıyla hareket ettiğinizde burada 100'e bölmeniz yeterli olacak gibi geliyor. Şimdi buradaki sıfırların birer tanesini atayım, en azından biraz biraz eleyelim. 5'e bölersem 2, 5'e bölersem 5. 5'e bölersem o 45'i 5'e bölünce 5 geldi. Çok iyi. 9 gelsin. Buradan ne geldi? 9 kere 9 81. Şuradan da 3 oldu. 81 çarpı 3. 80 çarpı 3 240. 243 olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Buradan cevabımız C şıkkı çıkar. Altıncı soru ne diyor bakalım. N, L, K orta noktalar, K, L, N'nin çevresi 12. Şimdi bu düzgün altıgen olduğuna göre bir kere buradaki 3 parça da birbirine eşittir. Çünkü tam orta noktalar bu şekilde birbirine eşit olmalı. Peki 12'de çevre ABCD nedir diye bakarsak nasıl olacak? Nasıl söyleyebiliriz? Şunu çizdiğimizi varsayalım. Görelim. Burayı çizdik. Şimdi diğerlerinde de aynı olay oluşacağı için bu şekilde söylememiz yeter. Şimdi buranın A olduğunu biliyorsam, buranın 2A olduğunu biliyorsam arkadaşlar, şurası orta taban olarak gelmiş olacak. A 3A bölü 2. O zaman şunu düşünelim. 3A bölü 2, 3A bölü 2, 3A bölü 2. 3A bölü 2 çarpı 3 eşittir 12 ise ne geldi? 3 9A eşittir 24. 3'e bölersem 24 bölü 9. 3'e böldüğüm zaman da arkadaşlar 8 bölü 3 olarak geliyor. Yani A değerimiz 8 bölü 3. Çevre ABCD'yi soruyor. Bizden 6A'yı istemiş. 6A. A dediğimiz 8 bölü 3 ise 6 çarpı 8 bölü 3, 48 bölü 3'ten 16 olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız A şıkkı olur. Evet, geçiyoruz buraya. Ay, pardon. KD2, AK8. Şimdi FK uzunluğu X nedir diye soruyor. Şimdi buradan bir şeyler çizeceğiz herhalde. Yani yapacak başka bir şey yok. Buranın uzunluğunun 10 olduğunu biliyorsan buradaki uzunluğu 5 diyebilirsin. Buralar 5 5 çünkü düzgün altıgende köşegen uzunluğu kenarın yarısına kadar, kenarın iki katına eşitti. Bu şekilde yazdık. Şuradaki açıyı da 60 derece biliyorsam artık arkadaşlar şuradan dik indiririm. Gidip de şuradan dik indirip uğraşmam. Neden uğraşmam? Çünkü benim buradan dik indirmem 90'ın karşısında 5'i getirir. 90'ın karşısında 5 olması sizin hiçbir işinize yaramaz. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. Burası 4 kök 3, burası 1. Ben de çok güzel çizmişim ki burası 1 bu kadarlık, 4 bu kadarlık. Yani aslında şöyle çizmem gerekiyormuş. Neyse, çok da önemli değil zaten.
Bizi fazla da etkilemeyecek. 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi eşittir x'in karesine 48 bir daha 49 x kare, x buradan 7 olarak geliyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Geçtik 8. soruya. Verilenlere göre KN nedir diye sormuş. KN neresi? Şurası. Düzgün sekizgen kare gelmiş. Şurası 45 derece. Burası 45 derece kare olduğu için 135 derece olacak. Burası da 45 derece olur. AG uzunluğu 2. Buradan sonra ne söyleyebilirim? Şuradaki açı da 45 derece. Şimdi burası da 45 derece. Yöndeş paralel. 2 ise burası 2 o zaman. Burada bu şekilde söyleyebilirim. Burası 2, burası 2. O zaman burası da 2 oldu. Burası 2, 2, 2 kök 2 geldi. Bu durumda arkadaşlar bakın 1, 2, 3 parça bir köşegen. 1, 2, 3 parça bir köşegen aynıdır. 2 artı 2 kök 2 ise burası da 2 artı 2 kök 2 olmak zorunda. Bu durumda cevabımız D şıkkı olur. 9. sorumuzda devam edelim. BCDH dörtgeninin DH doğrusuna göre simetriği alındığında bir şeyler oluşuyormuş. Arkadaşlar biraz da dikkatli bakmak lazım sanki buna. Nasıl bir şey oluştuğunu daha rahat görebilmek adına. Şimdi bunun simetrisi bu tarafa alınacağına göre demek ki 45 derecelik bir açı şu C üssü noktasına gelecek. Sonra buradan şu şekilde burayı biraz götüreceğiz. Yani şu uzunluk neyse oraya kadar gelecek. Bununla da bu aynı olacak arkadaşlar. Yani buradaki aradaki açı 45 derece. Bununla bu eşit. Buradaki tabii ki eşit olacak. Şununla da şu eşit olacak. Şimdi topladığımız zaman 120 derece burası. 120 derece burası. O zaman 120, 240, 285, 360, 75 derece. Şuradaki açı da 75 derece. Şurası B üssü noktası. Burası C, burası da C üssü noktası. Bize B, B üssü arasındaki uzaklık sorulmuş arkadaşlar. Şurası soruluyor. B, B üssü arasındaki şu uzaklık soruluyor. İkizkenar üçgen olduğuna göre şuradaki açının 90 derece olduğunu söyleriz. Burası 90 derece. Hatta ben şunu da çizeyim, bakın dikkat edin. Şuradaki şu parçayı çizdiğim anda 120 30 30 üçgenini görüyorum. 30. Burası 30. O zaman buraya 15 derece kalıyor. 15, 75, 90 üçgeni. Taban uzunluğu 12 ise, yani hipotenüs uzunluğu 12 ise buranın 3 olduğunu söyleyebiliriz. Niye? H 4H kuralından dolayı. Burada da aynı şekilde 3 olacak. Bizden B, B üssü arasındaki uzaklığı istemiş. Cevabımız C şıkkı 6 olur. Devam edelim arkadaşlarım. Evet, güzel bir beşgen sorusu. Beşgende açıortayla alakalı bir soru.
Şöyle diyelim arkadaşlar. Buradaki parçaya K dersek, AF'ye K derseniz HD'ye 2K demeniz lazım. HD nere? Nere bu HD? HD. He. HD burası 2K. Oo, güzel. Şimdi tabii burayı beklerken ben burayı söyleriz diye düşünürken daha tersten çıktı. Tamam, dik geliyor. Açıortaydır. 54 54'tür. Dik geldiğine göre iki eşit parçaya bölecek 4K. Demek ki bir kenar 4K ise burası 3K olacak. Buraya da 4K gelmesi gerekiyor. Yani açıortay var arkadaşlar. 3K'ya 4K, yani 3'e 4 ya da 3K'nın x oranı, böyle de söyleyebilirsiniz. 3K'nın x oranı 4K'nın 12'ye oranı. K'lar birbirini götürsün. 3, 12, 36, 4x'e eşitse 4x 36'ya eşitse x değerimiz 9'dur. Zaten bize x'i sormuş. Geçtik bir sonraki soruya. Düzgün sekizgen verilmiş. KC uzunluğu 7. KC uzunluğu 7. Burası 17. Sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. G'den E'ye birleştirdiğimizde, E'den de C'ye birleştirdiğimizde iki kenar bir köşegen. Bakın iki kenar bir köşegen, iki kenar bir köşegen, ikizkenar. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen var. Tabanda da sayı varsa indir diki bitir işi. Buradan diki çizdim. Toplam 24'tü. 24'ü 2'ye bölersem 12. Buraya 5 de buraya gelecek. Olur mu? 5, 12, 13? Olur. Nasıl olur? Şimdi bu bir sekizgense sekizgenin bir dış açısının 45 derece olduğunu biliyoruz biz. Burası 45 ise iki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için burası 22,5'tur. Bir parçayı gören 22,5 ise iki parçayı, yani şuradaki iki parçayı gören de 45 derecedir. O zaman burası 45, burası da 45. 90 olduğu için. Burası 12. Buradaki dik üçgene baktığınızda 5, 12, 13 özel üçgenini görmüş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. Testin son sorusu. Cevabını gördüm buradan, A şıkkıymış. ABCDE düzgün beşgen, AC, AD ve BE köşegen. Şimdi düzgün beşgen olduğuna göre burası 36. Buradaki açımız 36. Şunlar ikisi birbirine eşit. Aynı mantık 36, 36. Bunlar birbirine eşit. Buralar 72. Şurası yine 72 derece. Şurası 36 derece. Şimdi köşegenlerinin toplamı. Düzgün beşgenin tüm köşegenlerinin toplamına bakalım. Şimdi burası x, burası x, burası y ise bu x, bu da x arkadaşlar. Ne yaptı? 2x artı y. Bir köşegen uzunluğu 2x artı y. Zaten çevre uzunluğu da buna eşit. 41. Bizden ne istemiş? Tüm köşegenlerinin toplamı. Düzgün beşgenin tüm köşegen. Düzgün beşgende 5 tane köşegen vardır. O zaman 5 tane bu. Yani 5 tane bunun çarpımı olacak. 5 kere 4 20, 205 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Burada da cevabımız A şıkkı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.